Transferleri değerlendiriyoruz. Sonunda Beşiktaş'ta bir şeyler oluyor. Emrecan Bulut Beşiktaş'tan Ümraniyespor'a kiralık olarak gitti. Ya zaten oyuncu 2 alt seviye ligden gelmişti. Beşiktaş'ta düzenli oynayamayacağı belliydi. Doğru düzgün kadroya bile alınmıyordu. Neden sezon başında kiralanmadı anlayamamıştım. Ümraniye için de mükemmel bir transfer değil. Çünkü daha kendini gösteremedi. O yüzden A vereceğim. Ui-jo Hwang Nottingham Forest'tan Alanyaspor'a kiralık olarak geldi. Valla Forest o kadar fazla transfer yapıyor ki ellerinden tatlı oyuncular kapabiliyoruz. Alanyaspor'da fena bir transfer yapmamış. Hücum anlamında eksiklerini kapatacaktır. Ancak opsiyon yok diye biliyorum. O yüzden A veriyorum. Jesse Lingard yazdan beri boştaydı. Seoul'a transfer oldu. Yani Seoul için harika bir transfer ama <laughs> Lingard neden kimse istemiyor, neden bu duruma düştü anlaması gerçekten güç. Seoul için bu transfere S verelim ve Beşiktaşlar abone olduysa son transfere geçelim. Joe Worrall Nottingham Forest'tan Beşiktaş'a kiralık olarak geldi. İkinci yarı 600 bin euroluk maaş ödeyecek Beşiktaş. Onun dışında bir opsiyon da bulunuyormuş. Beşiktaş'ın oyun sistemine çok uygun bir stoper değil gibi ama şimdilik idareten alınmış gibi gözüküyor. Benim normalde A vereceğim bir transferdi ancak opsiyonu bilmediğimiz için B'ye düşüreceğim.